Puanlamada durum yirmi on sekiz oldu.
Tú no puedes estar en la media distancia, ¿entiendes eso? Beat, tú entré y tú, tú, tú mismo. Como full long, ¿ok? ¿Eh? Arriba, vamos, tú, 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 ¿eh?
Allez, Tony.
Üçüncü round başlıyor. Son uyarılarını, direktifleri aldı Tony Yoka. Sert başladı. Yoka sert başladı. Sert kroşeler. Karşı atağa geçmeye çalışıyor Arjavi. Eldivenlerini kesinlikle indirmemesi lazım. İndirirse tuğla gibi sert vuruşlar geliyor çünkü. Şimdi o güzel eski sol kroşe Arjavi. Şu anda ağır sikletlerde ise ferdi sıralamada Clemente Russo'nun dünya lideri olduğunu görüyoruz. dört galibiyet, iki içeride, iki dışarıda. Magomedov, Mecidov da Bakü Fires'ın sporcusu da ikinci sırada, büyük ihtimal olimpiyat vizesi için bu iki sporcu karşı karşıya gelecek sezon sonunda. Alexei Sivko'nun da şansı devam ediyor. Kendisi üçüncü. Haftaya Sivko da yüzde doksan İstanbul'da ringe çıkacak, merak edenlere olimpiyat şansını kovalamaya devam etmek için. Sol geldi. Sağ kroşe Tony Yoka. Sağa çıkarmak istiyor yeniden Yoka. Sarılmanın ardından karşı atağa geçiyor yine Yoka. Sağ kroşe çıkarmak istedi Arjavi. Sol yakalayamıyor. Kontralara dikkat. Karşılıklı isabetsiz vuruşlarla geçildi bu süreç. Sol kroşe güzel bir vuruş Muhammed Arjavi. Şimdi vücuda kroşe Arjavi. Sol kroşe yine yakalamaya çalıştı. Ee, Tony Yoka'nın yavaş yavaş gardı aşağı doğru iniyor gibi. Paris United biliyorsunuz İstanbul'da İstanbul'da evinde yenen tek takım. O da tartışmalı bir müsabakaydı ve sezonun kariyer, e, kaderini çok çok değiştiren bir mücadeleydi. Sağ kroşe Arjavi, sol hemen yeniden Arjavi. Sağ yeniden Arjavi. Son kırk beş saniye doğru giriyoruz. Sol direkt var. Yeniden sol sağ kombinasyon. Arjavi güzel. Yavaş yavaş geri püskürtmeye başladı zannediyorum Yoka'yı. Çok sert girdi Yoka. Üçüncü rounda ardından Arjavi biraz daha kendini göstermeye başladı.
İkili kombinasyon. Yoka sağ aparkat, sol kroşe, sağ direkt Yoka ancak bu vuruşlar çok isabetli sayılmaz. Son on beş saniye. Arjovi sarılıyor. Güzel eski. Bir vuruş gerçekleştirebilecek mi acaba? İtişmelerle geçildi son, son saniyeler ve üçüncü roundda sona eriyor. Sezonda Avrupa Konferansı'nda İstanbull'un üçüncü oldu. İstanbul Avrupa Konferansı'nda Paris United liderliğini korumaya devam ediyor bu gece sonunda. Genel sıralamaya bakıldığında dünyada şu anda lider ekip üç konferansta Avrupa ve Asya ve Amerika'da en iyi ekip.
Vamos.
Komşumuz Azerbaycan değerli izleyenler. Bakü Fires başkent temsilcisi şu anda sekizde sekizle gidiyor. Hiç yenilmediler, hiç mağlup olmadılar rakiplerine karşı. Orada ikinci sırada Astana Arlans var. on altı puana sahip Kazakistan ekibi. Bu arada puanlarda yine Tony Yoka ismi ön plana çıkıyor.
Es, es con la mano, ¿ok?
Öte yandan Los Angeles Matadors on dokuz puan Amerika Konferansı'nın lideri ama Meksiko temsil, Meksika temsilcisi Mexico City Guerreros ise onları yakla, yakalamaya çok yaklaştı. İki ekibin arasındaki puan farkı üç on altı puanda Meksika, Meksika temsilcisi. Onlar da biliyorsunuz özellikle alt sikletlerde sahip olduğu iyi yerli sporcularla çok iyi bir dikiş tutturdular. Bu hafta Miami Galos saat farkıyla başlayacak olan müsabakada e, Mexico City'ye konuk olacak. Yine Memphis Force'da e, Los Angeles Matadors'la karşı karşıya gelecek. Eğer Los Angeles, Memphis Force çok tabii güçsüz kaldı onlar Avrupa Konferansı'nda Los Angeles Matadors'u mağlup edemezse yine büyük ihtimalle Matadors liderliğini koruyacak. Hakem elini kaldırdı, bir sözlü İlk, ikaz geldi yine Yoka'ya. Sol direkt var. Muhammed Arjovi, sol direkt yeniden. Arjovi. Sol direkt var. Yoka. Sol kroşe var. Vuruşun sahibi Muhammed Arjovi. Dördüncü rounddaki birliklerimiz devam ediyor. İlk dakika geride kaldı. Sağ kroşe. Sert bir sağ ancak Muhammed Arjovi'nin savunmasına kaldı Yoka'nın vuruşu. Sert vuruşlar devam ediyor. Yine Arjovi faslı sporcunun savunmasına kalıyor Yoka ama aktif görünmeye devam ediyor. Artık yavaş yavaş W S B hep birlikte etüt ediyoruz. Atak yapıyor olmak, atak yapıyor görünmek çok önemli. Sol kroşe Arjovi'den gelmişti. Yeniden sol direkt geliyor Arjovi'den. Arjovi üçüncü roundu bile önde tamamlayamazsa tabii çok zor. Çünkü belki en iyi olduğu round üçtü. Az önceki roundtu.
Sağ uzattı, sol kontra Yoka. Sağ kroşe, sol kroşe yok. Sağ aparkat, sol kroşe, yeniden Tony Yoka. Sağ kroşe Yoka, sağ aparkat, sol kroşe, yeniden Tony Yoka. İstanbul son derece uluslararası bir kimliğe de son dönemde sahip oldu. Bu arada sol kroşe aparkatı süslüyor. Muhammed Arjoui zamanlaması iyi. Yoka karşı atağa geçmek istedi. Arjoui eğiliyor. Annesi babası çok büyük destek veriyor şu an Yoka'ya. Kenardan. Sol geldi Arjoui, sağ kroşe, sol ikili kombinasyonu Arjoui. Hakemin ikazları yakın mesafede kafa kafaya geldikleri bir an. Güreşe döndü müsabaka. Son saniyeler Arjoui için gayet iyi geçen bir son dakika. Bu arada e, Pukisi ve belliği biraz yukarıya tırmandı Arjoi'nin. Umuyoruz onu rahatsız etmez.
Sağ aparkat. K O. Şans yok. Okey.
Nakavta gitmeye çalışacak İstanbul ekibi, başka şans yok.
Sağ, sağ kroşe.
Ve Tony Yoka'nın köşesi.
Mantén, mantén. No, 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 no sutil, bit, sino tranquilamente sutil el aire. Vamos. Voilà, petit. Ancora. Ancora al revés, vamos.
Quoi?
Ok.
Tony, Tony, ne lui fais pas de cadeau. Pas de cadeau. À distance.
Şu an herkes bir şeyler söylüyor Tony Yoka'ya.
Dos minutos, Tony.
Pas demi-distance. Allez.
Yakın oynarsa Muhammed Arjoui tehlike yaratacak. Bunun farkına varlar, o yüzden mesafede kalmasını istiyorlar Yoka'nın antrenörleri. Çok zorlu maç. Son rounda geldik ağır siklette, gecenin son müsabakası ve son round değerli izleyenler. Sol direkt Arjoui. Bakalım aparkatları kullanabilecek mi? Onun spesiyalitesi. Biliyorsunuz iki maç haftası öncesinde yedinci haftada İstanbull'un dört bir galip geldiği Kremlin Bears müsabakasında çok güzel bir performans ortaya koymuştu Arjoui. Aparkatları göz doldurmuştu. Sol geliyor. Yoka'dan sarılmalar devam etti. Sol direkt var. Arjoui. Sağ kroşe Yoka.
Sağ kroşe sert uzattı. Yakaladı neredeyse rakibini Arjaoui. Sağ aparkat sol kroşe kombinasyonu deniyor. Yoka. Yakın mesafe aparkat vuruşlar var. Vücuda doğru. Arjaoui sol bek güzel. Sağ kroşe uzattı. Yoka solla yanıt vermeye çalışıyor. Sarılma. dört roundda da Tony Yoka'nın üstünlüğü var tabii bu. Yani Arjaoui'nin özellikle üç ve dördüncü roundları iyi geçirdiğini düşünecek olursak. Hakemlikler biraz tartışılıyor ilk sezon W S B'de. Bandajda bir sıkıntı. Plasteri attılar. Hakemlerin genelde ev sahibi ekipler adına biraz daha inisiyatif kullandıklarını genel anlamda görebiliyoruz W S B'de ilk sezonda. Yani İstanbull'un galibiyet elde edene kadar round alamadığı maçlar oldu deplasmanda. Sağ kroşe güzel bir vuruş. Arjaoui ancak avuç içi var gibi bir uyarı. Hakem Rene Just'tan. Sağ uzatmaya çalışıyor Yoka. Böylelikle değerli izleyenler Dolce Gabbana Milano Thunder yirmi iki puana sahip. Paris United şu an bu müsabakayı kazandığı için yirmi üç puana yükselecek ve yine Avrupa Konferansı'nın liderliğine dakikalar sonra yerleşecek. Bu arada sağ geldi Arjaoui, sağ yanıt vermeye çalışıyor Yoka, ikili kombinasyon. Arjaoui son saniyelere doğru yaklaşıyoruz müsabakada. Heyecan artmaya başladı. Çok büyük bir heyecan. Gördüğünüz gibi yine Yoka'nın ailesi sağ çıkarmak istiyor. Muhammed Arjaoui. İhtar mı geldi? Bakalım, hayır. İhtar yok. İkaz var sadece. Bu da önemli. Arjaoui sol uzatmaya çalışıyor. Sağ kroşe Arjaoui isabetli. Son on beş saniye müsabakada. Süre eridi bitti. Sağ kroşe Arjaoui. Toparlandı Arjaoui yeniden. O aparkat geliyor Yoka. Ve müsabaka sonuçlanıyor. Değerli izleyenler, böylelikle N T V Spor'da beş müsabakanın beşini de sonuna sonuçlandırmış olduk. Resmi puanları beklemeye çok gerek var mı bilemiyorum. dört roundda kapatmıştı, önde kapatmıştı. Tony Yoka böylelikle İstanbul dört bir mağlup oluyor bu akşam. Deplasmanda bu sene yüzümüz hiç gülmedi, hiç galibiyet elde edemedik.
Maalesef tek puanını da e, Rusya'da almıştı İstanbul.
La décision officielle dans un instant et deux rendez-vous à ne pas manquer évidemment la semaine prochaine à partir de vingt heures sur N T V, le déplacement du Paris United
Gelecek hafta Cuma günü biliyorsunuz değerli izleyenler, Ahmet Cömert Spor Salonu'nda olacağız. Canlı yayında yine N T V Spor'da buluşacağız Cuma akşamı. Şu an grubu belirtelim.
qui aura lieu à Istanbul.
Paris United liderliğini koruyor.
Bon match retour et on se retrouvera sans doute ici, puisqu'on a été bien accueillis par la ville de Levallois le onze mars prochain.
yirmi üç puana sahip. Dolce Gabbana Milano Thunder yirmi iki puanda, bir puan farkla onları kovalamaya devam edecekler. İstanbul haftaya Paris United'a yine İstanbul'da çelme takabilir.
La décision.
İstanbul'un puanı on birde kalıyor. Kremlin Bears ise yine altı puanla kalmış oluyor.
Judge one, forty-nine, forty-six, quarante-neuf, quarante-six.
Puanlar geliyor değerli izleyenler.
Judge two, fifty, forty-five, cinquante, quarante-cinq. Judge three, fifty, forty-five, cinquante, quarante-cinq.
Böylelikle Marcel Servan Spor, Spor Salonu Levallois Paris'te birlikteliğimizde yavaş yavaş noktalanacak gibi görünüyor.
Décision unanime. Paris United quatre, Istanbul un, victoire du Paris United.
Tony Yoka değerli izleyenler müsabakayı kazanıyor. Son karşılaşmayı da ev sahibi sporcu ve takım önde tamamlamış oluyor. Değerli izleyenler, işte annesi babasının da büyük sevinci Tony Yoka'nın. Genç bir çocuk, on sekiz yaşında.
I'm going to ask the two teams to uh, join us for a final handshake.
Tebrik ederiz kendisini. İyi bir galibiyet, iyi bir gelecek onu bekliyor gibi görünüyor.
Merci, merci à la ville de Levallois.
Yetenekli